Herkese selam. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Bugün de girişi böyle yapalım dedik. Bir cuma sabahı muhteşemiz ya. Harika enerjimiz var. Bu cumaları var ya böyle oluyor. Enerjik oluyoruz. Peki arkadaşlar 11 Ekim Cuma. Şimdi dün ne demiştik? 40 tane sorumuz var. 60 dakika zamanımız var. Tek oturumda bir metni bir kere okuyacaktık ama bir şey daha ilave etmiştik. Ne demiştik? A, B, C, D, E diye okumak yok. Ne demiştik? E, D, C, B, A diye okuyacaktık. Peki yaptığınız ne oldu? Dikkatimiz artmaya başladı mı yoksa biraz daha tedirgin mi olduk? Ne yapıyoruz ya biz mi demelere başladık? Sonucu nasıl bir şey oldu? Neyi neden yapamadım? Kamp sözlüğüne neler eklemem lazım mı? Hemen yorumlara ilave edelim. İlave ettikten sonra ana sorumuzu sorup ben hemen soru çözümlerine, soru çözüm stratejilerine adım atmak isterim zaman kaybetmemek adına. Sorumuz ne? Bugünkü göz egzersizinizi yaptınız mı? Sabahkini hemen şöyle PSH 25, PSH 25, PSH 25. Gözler gözler ne kadar hızlı? Fotoğraflar o kadar hızlı. Fotoğraf ne kadar hızlı? Beyni o arkada çalışmıyor. Beyin zaten çok hızlı. Sadece biz ona yeterince ekmeği, yeterince kömürü, yeterince bilgiyi, yeterince akışı sağlayamıyoruz. İşte bu akışı sağlamak ana hedefimiz. Anlaştık mı? Güzel. Hemen oraya not almaya başlıyorsunuz o zaman. 55'e 4, 56'ya 1, 57'ye 8, 59'a 1, 2. Bugün 5 tane soru seçmişler bizim için. Hemen bakalım 13. günümüzün sorularına. Evet efendim, ilk sorumuz test 55 soru 4'ten geldi. Bu sözleri söyleyen bir çömlek ustasından aşağıdakilerden hangisini yapması beklenebilir? Önce benim çömlek ustasını analiz etmem lazım. Çömlek ustası nasıl birisi? Nelerden hoşlanıyor? Neleri yapmak istiyor? Neleri seviyor? Nelere kırmızı çizgileri var? Sınırları, hudutları nedir bu amcamızın ya da abimizin ya da ablamızın? Değil mi? Bilmiyorum henüz cinsiyetine dair de bir şey. Peki efendim, çömlek ustası ile ilgili metnimizi okumaya başlıyorum. Kili iyi pişirmezsem bunlar yarın kırılır. Demek ki iyi pişirmek önemli. İyi pişirirsem kasten kırmadığımız sürece kırılmaz. Demek ki adam işinde çok iyi. Değil mi? Yani adam derken adam olduğunu bilmiyorum ama adamdır. Evet, kadın da olsa adam, adam derler. Evet. Bu kili elime aldığımda bana hiç itiraz edemez. Bak demek ki kili eline aldığında itiraz edemiyorsa çok uzman. Hani kendi bana bırak derler ya. Bir doktora gittiğinde bir o işin ehli, işin uzmanı bu ifadeyi kullanır değil mi? Kendi bana bırak. Kendinizi bana bırakın. Rahat olun. Bitti. Burada onu anlıyorsun. Peki ben o değil de şu obje olacağım diyemez. Çünkü patron benim baba. Değil mi? Güzel. İster saksı, ister tabak, ister güveç yaparım. Ama rafa koyduğum zaman o bana hükmeder. Rafa koyduğum zaman yani artık benim işim bitmiştir. O bittikten sonra o konuşmaya başlıyor. Ben 10 dakikada şekillendiririm ama bu pişene kadar, müşterinin arabasına konana kadar, rafa ulaştığında sonsuza kadar hep risk taşır. Bunların Yeni başlayanlara öğretilmesi ve yapılması lazım. Atölyeye geldikleri zaman karşıma alıyorum. İşin teknik kısmını bir, bir, bir anlatıyorum. Yani bir, bir, bir anlatmak ne demek? Her aşamasıyla anlatmak demek, detaylıca anlatmak demek, üstünkörü geçmemek demek, gelişi güzel anlatmamak demek. Bu işi önemsiyorum kardeşim demek. Titiz birisinden bahsediyoruz. Demek ki ana noktada bu. İşini bilen uzman, titiz. Peki efendim, seçeneklere gidelim. Fırından çıkan objelerin son kullanıcıya kısa yoldan ulaştırılmasına, hayır abi. Adam kısa yolcu bir adam değil. Adam detaycı bir adam. Detaycı bir adam. Gitti. Titiz bir adam kısa yolcu olur mu hiç? Hayır. Öğrenmek için gelenlere uzmanlık alanıyla ilgili incelikli, abi incelikli kelimesi bizim için kriz kelime, anahtar söz. O yüzden cevabımız ne olur? Cevabımız net bir şekilde Bursa olur. Son aşamaya gelmiş ürünlerin sağlamlığını ölçmek için sarsıntı testi yapması. Abi son aşamaya gelmiş diyor. Son aşamaya kadar birçok testten geçtikten sonra son aşamada da demesi lazımdı. Çünkü her aşaması onun için önemli. O yüzden bu beklenir mi? Daha zayıf beklenir Bursa'ya göre. O yüzden eledim. Ama son aşamada da deseydi kesinlikle abi derdim. Yeni başlayan çalışanların her aşamayı dene, bak her aşamayı onunla birlikte öğrenmesini sağlama dese %100 bu derdim. Ama deneme yanılma öğrenmelerini sağlama. Yani yaptı, kırıldı, yaptı, olmadı, yaptı, düştü, yaptı, çıktı, yaptı, yapamadı. Bunu istemiyor adam ki. Tek tek aleni bir şey. Bak burada öğretilmesi lazım. Karşına alacaksın. Bak kardeşim bu budur. Bu ikinci süreç budur. Üçüncü süreç budur. Dördüncü süreç budur. Beşinci süreç budur. Bütün süreçleri aşama aşama, kademe kademe, basamak basamak, step step öyle diyorsunuz değil mi? Atölyede çalışma ortamının yüksek sesten uzak ve huzurlu kalmasını istemesi. Buna dair hiçbir veri zaten yok. O yüzden hiç yorum bile yapamayız. Bu soruyu otomatik olarak geçiyorum. Test 56 soru 1. Hazır mısınız uçmaya? Hadi bakalım. 56'ya 1 bakalım ne diyor? Bu köşe yazısıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bu soru tipinden sadece bir kere çıktı şu an ÖSYM tarihinde. Hemen şu tarafa bir başlık attık. Bu başlıkla metin arasındaki ilişkiyi metni okuyanın koparmamasını bizden özellikle bekledi soruyu yazanlar. Ölmeye yaklaşan beyin canlanıyor. Demek ki benim metinde arayacağım şey ölmeye yaklaşanın canlanması. Tamam, bu bir. Birinci alacağım şey bu. Bu metinden ayrı bir şey değil. Başlık başı, metnin en başı, metnin özeti, metnin çıkarım noktası. Tamam mı? Peki ne söylenebilire? Şimdi metne devam ettikten sonra çıkartacağım. Ezber bozan bir bilimsel araştırma. Bak ezber bozan yani normal rutinlerin dışına çıkmış bir bilimsel araştırmadan bahsedecek bize. Bilinçle ilişkili beyin aktivitesinin beklenmeyen bir durumda artış gösterdiğine dair bazı kanıtlar sunuyor. Evet, başlıkla da tam uyumlu oldu. Çalışmayı yöneten Jimo Borjigin şöyle diyor. Ölüm sürecinde işlevsiz bir beyinden canlı bir deneyimin ortaya çıkması nörobilimsel bir paradoks. Potansiyel bilincin Nöro işaretlerini gördük. Bu ne demek bilmiyoruz. Adam evet bir şeyler oldu ama bunun anlamını bilmiyorum. Ama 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 dediğine göre bundan öncekileri bir kenara koyuyorum. Şimdi bundan sonraki kısmı ben de lütfen dikkatle dinle diyor. Bildiğimiz şey neymiş? Ölürken beyin aktivitesinin arttığı, ölmeye yaklaşan beynin canlanması. Başlıkla burası birebir uyumlu hale geldi mi? Geldi. O zaman eşittir ifadesini koyduk baba. Bu gelişme Borjigin yeni felç geçirmiş farelerin beyin faaliyetlerini incelemesi sırasında oldu. Ne zaman olduğunu anlattı. Çok önemli mi? Bilmiyorum şu an için. Deney sırasında hayvanlardan 3'ü beklenmedik bir şekilde ölünce Borjigin ve arkadaşları hayatını kaybeden hayvanlarda sıra dışı bir beyin aktivitesi keşfetti. Peki efendim, gidelim seçeneklere. Felçli farelerde görülen aralıklı, bak aralıklı sıra dışı beyin. Abi aralıklı ya da aralıksız olduğunu bilebiliyor muyum? Hayır. O zaman söylenebilir, söylemem. Metnin devamını okumadan bile. Unutma. Tamam mı? Peki bir bilimsel deney sırasında gerçekleşen deney hayvanı ölümlerinde nasıl davranacağı belirtilmektedir. Abi bu 3 tane fare madem ölmüş ya, kalp krizinden gitmiş ya. Bak farelerin beyin faaliyetleri inceleme sırasında oldu. Yeni felç geçirmiş. Sonra üçü beklenmedik bir şekilde ölünce diyor. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonrasına dair bir bilgi vermiyor ki bize. Vermiyorsa o zaman bunu okumanın da anlamı yok. Ondan sonrasına dair bir bilgi olması lazımdı ki B'yi evet lan söylenebilir diyebilelim idi. Peki geldim C'ye. Bilimsel araştırmalarda beklenmedik zamanlarda gelişen şartlarla ilgili nasıl davranması gerektiği. Evet öldü. Öldükten sonra ne oldu? İşte beklenmedik bir şeydi. Fareye kalp krizi geçir. Kalp krizinden sonra böyle gene devam yok zaten. Devamı olsaydı aslında Bursa Ceyhan aynı yörüngede giden iki seçenekti. İkisinde de cevap ne diyeyim terazim boşta kalmış oldu. Ölüm sırasında beyinde görülen şaşırtıcı hareketlenmelerin muhtemel nedenlerine değinilmektedir. Vallahi muhtemel hiçbir sebebine değinilmemiş. Neden olduğunu, nasıl olduğunu bunlara dair herhangi bir şeye ulaşamadım. A, B, C, D, E'ye ulaşamadığıma göre cevap E'dir diyorum, geçiyorum. <laughs> Çok güzeldi ama E'ye bakmak zorundayım sanki. Bilim dünyasının daha önce belirleyemediği yeni bir nörolojik gelişme üzerine yorum yapılmaktadır. Bak bilim dünyasının daha önce belirlemediği, bak ezber bozan, yeni dediği, abi bak bu ne demek bilmiyorum. Yani ilk defa karşılaşıyorum. Ben de bu piyasada. Peki ne? Nörolojik gelişme üzerine yorum yapılmaktadır. Evet, nörolojik yorum yaptı. Ne dedi? Dedi ki ölürken beyin aktivitesinin arttığını ben yorumluyorum dedi. Onun yorumu da tam da şu çizdiğim kısım. O zaman cevap gerçekten de işin şakası bir tarafa bırakılarak E seçeneğidir diyoruz. Geldik test 57 soru 8'e.
Diyor ki bu soru tipi de bu arada bizde YKS grubunda bir kere çıktı ama ALES tarafında bu soru tipi sevilen bir soru tipidir. Diyeceksiniz ki ne? Aşağıdaki parçalardan hangisi? Bildirişim kavramının derli toplu bir tanımını yapmak gerekirse ne diyebiliriz sorusunda. Aslında çok kek hali. Yani en kek sorulabilecek sorulardan bir tanesi. Soru detaylı bir kurguyu sormuyor bize. Bildirişim ne demektir? Tanımını yap baba demiş, bu kadar. Bildirişim ne demek? Ben gideceğim şimdi seçeneklere bakacağım. Bildirişimi hangisi anlatmışsa cevabım o olacak. Bakayım. İnsanda dil yetisi dışında bildirişim yetisi de vardır. Var, ne olmuş? Bu bir tanım mıdır? Değildir. Yani her insan doğduğunda öteki insanlara, hatta hayvanlarda bildirişime geçecek bir beyinle doğar. Bildirişim yetisinin dediği gibi var mı bir şey? Gittim. Bildiri. Abi bildirişim bile değil. Bildiri diyor. İleride belki şim gelir mi? Bildiri şim. Yok gibi gözüküyor. Bakalım. İleti aynı olsa da konuşucunun, dinleyicinin niteliklerine, konuştukları yere ve zamana konuştukları. Örneğin var mı? Yok. Gene bildirişimle ilgili bir şey sunmadın bana. C. Anam dur bildirişim diye başladı. İster yalnızca dil kullanarak, ister dil dışı ögeleri de taşıyarak gerçekleşsin. Bildirişimin gerçekleşmesini anlattı. Bireylerin bir edimi olarak görülmektedir. Tamam. Bu anlayış Habermas'ın bildirişimsel edim terimiyle yaygınlık kazanmıştır. Nasıl yaygınlık kazandığını söyledi ama ne olduğunu hala söylemedi. Bu da gitti. Bildirişim, bu da olabilir. Umarım bu defa elim boş çıkmam. Bir konuşucunun bir dinleyiciye ikisinin de bildiğini varsaydığı bir dili kullanarak belli bir yer ve zamanda işitilebilecek bir biçimde bir şeyler aktarmasıdır. Nedir? Bıdı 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 aktarmasıdır. Cevap o zaman ne oldu? D seçeneği oldu. Anlaştık mı? Evet. O zaman ana işimiz ne oldu? Neye fokuslandık? Neye odaklandık? O içerideki tırnağın içinde verdi ya, sorusuna cevap vermek dedi. Hangi soruya? Soru ne? Bildirişim kavramının derli toplu bir tanımını yapmak gerekirse adam açık açık ne diyor? Bildirişim ne demektir birader? Bunu anlat bana diyor. Bitti, bu kadar. İçeriye fokuslanacağız. Soruyu aldık. Aşağı gideceğiz. Yapıştıracağız, geçeceğiz. Evet, geldik karma soru tiplerine. Sevgili arkadaşlar, aslında bir metne bağlı olan soru tipleri normalde karma bir şekilde kendisini gösterir. Yani bir tanesi ana düşünce iken bir tanesi yardımcı düşünce, bir tanesi anlatım tekniği, bir tanesi hatta söz yorumu, cümle yorumu bile olabiliyor. Tarihte bu sadece dil bilgisi olmadı ama olmayacağı anlamına gelir mi? Hayır, gelmez. Sık sık bundan 3 tane geliyor. Yani 6 tane soru buradan geliyor. Bir tanesi söz yorumuyla ilişkilendirilerek genelde soruluyor. Ama kitabımızın formatı gereği biz her ikisini de aynı yönden gelen kısımdan seçmiş arkadaşlar. Metne bağlı iki sorunun ikisi de konu düşünceyle ilgili. Şimdi biz metni bir kere okuduğumuzda iki soruyu da cevaplayabilecek miyiz? Buna bakacağız. Normalde bizim Ana kuralımız neydi? Önce yardımcı düşünce olan, yani soru kökü olumsuz olandan başla, sonra gel. Ne demek? Abi şundan bahsediyorum. Test 59 soru 1. Hangisi söylenebilir? Diğeri hangisini yapması beklenebilir diyor ya. Yani söyleyen bir yazar aşağı hangisi yapması beklenebilir? Şimdi her ikisi de olumlu soru kökü. Biz metni okurken ikisini de düşünerek ilerleyebiliriz. Peki bakalım neyi söyleyebileceğim? Metin bana ne diyor? Bakalım. Kızılcık dallarda mı yoksa hatıralarda mı? Dallarda mı, hatıralarda mı? Demek ki kızılcık dallarda yetişiyormuş. Son dönemde birçok kişi Kızılcık Şerbeti dizisini izlemiş olabilir. İzlemeyen var mı? Falan dermişim. İzliyor musunuz? İzliyorsunuz mu, izlemiyorsunuz? Doğru söyleyin. Peki. Sanki bir şeyler duyuyorum oradan.
Yok ya.
Konusu hakkında tartışmış da olabilir. Tamam. Peki kaç kişi biliyor Kızılcık Şerbeti'nin tadını? Bak filmden nereye gittim? Kızılcık Şerbeti'ne gittim. Filmin ismi. Ben uzun süredir karşılaşmadım Kızılcık'la pazarda, marketlerde. Tamam. Genç kuşağın uzak kaldığı bu bitki çalı formunda olup kendi kendine yayılsa da tarımda yapılabiliyor. Bak kendi kendine ya Allah'ın lütfu ya şey ne derler? Yabani bir şey değil mi? Bitki. Buradan mı çıkıyor? Meyvesi eliptik formda, rengi kiraz kırmızısı, koyu kırmızı veya sarı olabiliyor. Biz kiraz kırmızı rengine alışığız tezgahlarımızda. Lezzetine gelince de az tatlı, mayhoş ya da bolca ekşi, kendi gibi şerbetle unutuldu gitti sofralarda. Abi o zaman mesaj ne? Unutulan bir şey ya baba. Unutulan bir şey. Yani bu metni adam kendi gibi unutuldu diyor. Peki şerbeti de unutuldu. Kendi de unutuldu. Bir filmi unutulmadı. Daha yeni çünkü. Kızılcık özel bir lezzet. Doğru kullanıldığında damakta çok farklı lezzetler bırakabiliyor. Keşke, bak keşke dediğine göre burası bizim için kıymetli olacak. Ne diyor baba? Tatlılarda, içeceklerde, hatta etli yemeklerde daha yaygın kullansak, yaygın ifadesi bizim için kıymetli. Peki o zaman çıkartacağım şey ne? Aga unutuldu ama yaygınlaşmasının beklendiği, istendiği yazar tarafından. Gel şimdi seçeneklere. Bir bitki türünden yola çıkılarak bir diziyle ilgili yorum. Hayır abi, diziden atıf yapılarak bitkiye gidilmiştir. Tam tersi, o yüzden A seçeneğini götürürüm. Görme, koklama, dokunma duyusuyla ilgili bazı ayrıntılar vermiştir. Abi görmeye dair verdi ama koklama ve dokunmaya dair, koklamaya dair verdi mi? Tatlı değil, mayhoş değil, ekşi değil. Ondan sonra Kokusuna dair bir şey vermedi. Ben hatırlayamadım. Evet, yok. Dokunma, yani sert mi, yumuşak mı, ne bileyim ısırgan otu deseydim mesela, ısırgan otu gibi işte elini şöyle yapar, tiftikler, tırtıklar, bilmem ne yapar. Böyle bir şeyler de yok. Aga bu da yok. Yani bu da yok, bu da yok. İki tanesi yok. O yüzden bu da gitti. Unutulmaya yüz tutmuş bir tatla ilgili bilgiler ortaya konmuş. Kesinlikle. Kesinlikle. İçeceği ve yemeğe yapılan bir bitkiyle ilgili süre gelen tartışmalar. Abi buraya kadar doğruydu ama süre gelen tartışma, herhangi bir tartışma söz konusu değil. Bunu da nereden şey yaptı? Şuradan hemen filmle ilgili tartışmış olabilirsiniz ifadesinden hareketle bunu yerleştirdi. Tuzağa çekmeye çalıştı ama yerler mi? Yemezler. Devam edelim. Meyvesi olan bir çalı formunun alt türleri. Abi <laughs> Kızılcık Şerbeti'nin alt türleriyle ilgili herhangi bir şey zaten söylemedi. Karşılaştırmada söz konusu değil. O yüzden cevabım net bir şekilde Ceyhan. Peki arkadaşlar bunu söyleyen bir yazardan neyi beklersiniz? Herkesin beğendiği dizilerle ilgili kendi yanlı görüşü. Abi bir kere bu adam yanlı bir görüşle alakalı herhangi bir şey kendisini göstermedi. Yani ben onu tutarım, ne olursa olsun bunu yaparım ya da tavrım nettir, çizgim budur. Bunun dışına çıkmam ya da eğilip bükülürüm ya da bükülmem. Buna dair herhangi bir şeye ulaşmıyorum. Tarihte kalmış yiyecek ya da içeceklerle ilgili araştırmalar yapması. Yani aslında geçmişte kalmış, kenarda kalmış, küflü, tozlu raflarda kendini unutturmuş, değil mi? Tarihten kasıt bu. O yüzden bu çıkartılır mı? %100 cevap Bursa olur. Bitkisel bazı içeceklerin fermentasyon yöntemiyle elde edilenlerine karşı çıkması. Aga neye karşı çıktı, neye karşı çıkmadı, neyi doğal gördü, neyi işlenir gördü, işlenen gıdanın ne kadar faydalı ya da faydasız olduğuna dair bir veri var mı yine elimizde? Yine yok. Televizyonda gösterilecek bir dizinin senaryo yazma çalışmaları. Hayır, bir yazar olup olmadığını bilmiyorum. Sofra ürünlerinin lezzet deneyimi yapılmadan tanıtılamayacağı. Evet, kanaati bu olabilir. Gerçekte de olması gereken bu olabilir ama buna ulaşabilir miyiz? Cevap hayır. O yüzden bunu da ne yapıyorum? Eliyorum. Evet, geldik hafta sonu ödevimize sevgili arkadaşlar. Israrla ve ısrarla bazı arkadaşlar diyorlar ki hafta sonu ödevimizi lütfen yoğun tutmayın. Hafta sonu ödevimiz biraz daha küçük olsun, az olsun lütfen hocam demişsiniz. Ula bari ağlayaydınız değil mi? Ağlamayın, durun. Halledeceğiz şimdi. Peki ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Dikkat buyurunuz arkadaşlar. Çok farklı bir ödev vereceğim. Hazır mısınız? Ben hazırım mesela şu an. 80, 81, 82, 83, 84, 85. 80'den 85'e kadar kaç tane? 6 tane test var. Kaç soru var peki? 28 soru var. Bak hafta sonu için 28 soru, daha ne olsun? Daha ne olsun? Bu kıyağı babanız yapmaz size. Evet. 28 tane soru.
Tek oturum, 50 dakika süre. Anlaştık mı? Baba çok kolay olmadı mı bu ya? Çok kolay oldu be ya. Biraz zorlaştıralım bunu. Hemen araya bir şey istiyorum. Ne istiyorum biliyor musunuz? Bir kafede çözmenizi. Sesli bir kafede çözmenizi. Ve mümkünse kafenin tamamen dışında, yani dışı açık, işte yolun kenarı, inşaat sesleri, ondan sonra camiden ezan sesleri, şuradan başka bir şeyin sesleri, pazara yakın bir yerde amcamın gel vatandaş gel sesleri, ötekinin oğlum yavaş ol sesleri, berikinin işte kafedeki arkadan çalan cistak cistak müziğin sesleri falan filan. Yani olabildiğince ses olsun. Yani kütüphaneye gideyim, orası da kalabalık, dikkatimi dağıtacak çeşitli şeyler var. Müziğimi de kulaklığımı da takayım, müzik eşliğinde dinlesem olur mu? Olmaz. Doğal ses istiyorum. Beklenmedik sesler istiyorum. Peki kafenin üst katı işte gittim ben, birazcık sessiz, ben ne yapabilirim? Gitme, başka kafe seç. Her zaman gittiğine gitme. Gitme baba. Ben olağan akışın dışındaki bir akışın içine girmeni istiyorum. Niye? Sen garanti verebiliyor musun? Sınav anında delinin tekinin gelip kornaya basmayacağını, dışarıda kavga çıkmayacağını, birisinin davul zurna hadi hey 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 demeyeceğini. Var mı? Var mı? Garantisini verebilen var mı? Yok. Ne yapacaksın? Hepsine alışmamız lazım. Hepsine. Küçük küçük de olsa bunların hepsine alışacağız. Bir deneyim kazanacağız. Tamam? Evet. Hadi kendinize iyi bakın. Mutlu, güzel, sağlıklı hafta sonları diliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Paragrafı sevdiren hoca.